Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Bitay borsasının düzenlediği airdrop etkinliğinden bahsedeceğim. Etkinliğe katılarak yüz Bitay coin'i kazanabilirsiniz. Ayrıca referans linkinizi de arkadaşlarınızla paylaşarak her referansınız için yüz Bitay coin kazanmaya devam edebilirsiniz. Etkinliğin ayrıntılarına geçmeden önce kanalımda hala hazırda devam eden bazı etkinlikler hakkında bilgilendirme yapmak istiyorum. Dün yayınladığım videoda T D E X airdrop'unu duyurmuştum arkadaşlar. Sınırlı bir havuz var. Bu airdrop'a katılabilirsiniz ve minimum yirmi dolarlık bir ödül kazanıyorsunuz. Referans başına da yedi dolarlık bir ödül kazanmaya hak kazanıyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında Binance T R'nin airdrop'u var. Yatırımsız bir airdrop ve yirmi iki Mayıs'ta son bulacak. Bitlo ve Bitexen'in airdrop'larına da henüz katılmadıysanız otuz Nisan'da son bulacak. Onlara da katılabilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Açıklama kısmına bıraktığım referans linkine tıkladığınız takdirde sizi bu şekilde bir sayfa karşılayacak arkadaşlar. Burada adınızı, soyadınızı, telefon numaranızı ve e-posta adresinizi yazıyorsunuz. Ardından bir şifre oluşturuyorsunuz. Oluşturduktan sonra telefonunuza ve e-posta adresinize doğrulama kodları geliyor. Bu kodları girdiğiniz takdirde borsaya kayıt olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Borsaya kayıt olup giriş yaptıktan sonra sizi böyle bir sayfa karşılayacak ve bir kimlik doğrulaması yapmanız gerekiyor. Kimlik doğrulaması dediğime bakmayın. Sadece kimlik numaranızı yazmanız yeterli oluyor. Ardından üçüncü seviyeye kimlik doğrulama yapmamız gerekiyor. Bunu nasıl yapacağımızı göstereyim. Sağ üstte yer alan insan ikonuna geliyoruz ve buradan hesabıma geliyoruz arkadaşlar. Adınızın hemen sağında yer alan kısma tıklıyorsunuz ve burada düzey üç kimlik doğrulamayı da yapmış olmanız gerekiyor. Bunun için yapmanız gerekenlerse oldukça basit arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten burada da açıkça belirtmişler. E-Devlet üzerinden ikametgah belgesi almanız gerekiyor. Neden verileceği kısmına da kuruma ibraz ve kurum adına da bitay yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Ardından bu belge üzerinde yer alan barkod numarasını buraya yazıyorsunuz ve T C kimlik numaranızı yazıyorsunuz. K Y C işlemleriniz tamamlanmış oluyor. Etkinlik sayfasına gelecek olursak ekranın üst kısmında yer alan Bitay World kısmına geliyorsunuz ve Bitay Coin'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sayfayı biraz aşağıya kaydırıyorsunuz ve burada yüz yirmi beş bin dolar değerinde U S D T'nin dağıtılacağını söylüyor. Daha doğrusu yüz yirmi beş bin dolar değerinde Bitay Coin'in dağıtılacağını söylüyor. Etkinliğin tamamlanmasına da yaklaşık olarak bir ay var arkadaşlar. Ancak havuz olduğu için elimizi hızlı tutmamız gerekiyor. Etkinlik sayfasına gidiyoruz ve burada bize ödülden bahsediyor. Kaydolduğunuz takdirde yüz Bitay token kazanıyorsunuz ve her referansınız başına da yüz Bitay coin kazanmaya devam ediyorsunuz. Maksimum yüz kişiyi davet edebiliyorsunuz ve yüz kişiyi davet ettiğiniz takdirde de on beş bin bitay coin'i kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Referans linkinizi de arkadaşlarınızla paylaşmak isterseniz hemen burada yer alan şimdi davet et kısmından kodunuzu kopyalayıp eşinize, dostunuza gönderebilirsiniz arkadaşlar. Etkinlik henüz yeni başladı. yirmi beş Nisan'da başladı ve otuz Mayıs'ta son bulacak. Hiçbir şekilde yatırım yok. Ödüller de on beş Haziran'da yatırılacak. on beş Haziran'da bitay coin satışa çıkacak ve ardından biz bu coin'i satıp nakite çevirebileceğiz arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Bu tarz içeriklerden anında haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.